Ben kendimi değiştirdim. Kainat değişiyor, dünya değişiyor, her canlı değişiyor. Canlılar büyüyor, renk değiştiriyor, kabuk değiştiriyor ve daha bir sürü değişim. Tırtıl kelebek oluyor, yavru yetişkin oluyor. İşte ben de bu değişim kapsamında değiştim. Hani derler ya, huyu suyu değişti. İşte ben de huyumu suyumu değiştirdim. Nasıl mı? Anlatayım. Artık bazı şeylere ve kişilere katlanmıyorum. Herkes değerli fakat kimse vazgeçilmez değil. Artık hayatımdan gitmek isteyeni tutmuyorum. Tanışacak daha milyonlarca insan var. Hiçbir şeyden memnun olmayan, gereğinden fazla eleştiren, daha doğrusu saldıran, etrafa stres yaratan kişilere katlanmıyorum. Gurur ve kibir abidesi olan, hep benden bir şeyler bekleyenlere de katlanamıyorum. Ben de aynısını yapıyorum. Hep beni ara, beni sor diyene ikiden fazla şans vermiyorum. Ararsa cevap veririm. Aşırı beklentiyi karşılayamıyorum artık. kırk yıl taşısam, ilk indiğinde kötü oluyorsam taşımıyorum bu insanları. Bana küsenle hemen küsüyorum. Nedenini dahi sormuyorum. Kendim anlatmaya, savunma yapmaya da gerek görmüyorum. Hele hele özrümü de kabul etmiyorum diyorsa hiç düşünmüyorum. Siliyorum gitsin. Samimiyetten uzak zoraki irtibatlar kurmuyorum. Bakıyorum herkes bey paşa. E ben de öyleyim. Yalan söyleyen ve menfaati için yanında dolaşanları hayatımdan çıkarıyorum. Bilmediği halde yanlışta ısrar edene ikinci kez nefesimi yormuyorum. Habire birilerini çekiştiren, boş dedikodular, dedikoduların olduğu ortamlara da girmiyorum. Katı, kaprisli ve cahil insanların olduğu ortamlardan uzak durmaya çalışıyorum. Ağzından güzel söz çıkmayan, yüzü gülmeyen insanların ortamlarına girmek istemiyorum. Yapılan bir iyiliği, bir güzelliği takdir etmeyen, kadir kıymet bilmeyen insanların ortamında da bulunmuyorum. Ben sana onu yaptım, sen bana ne yaptın zihniyetinde olanlarla bir arada olmak dahi istemiyorum. Bir şeyler yapıp hep karşılık bekleyen insanlardan da yoruldum. Ne yaparsan yap, olumsuz bakılan, yıkıcı olan sohbetlerin olduğu ortamlarda bulunmuyorum artık.
Başkalarının ne düşündüğünü düşünmek de istemiyorum. Karşıdakini mutlu etmek için kendimi yıpratıyor, mutsuz ediyorum. Herkesi mutlu etmek zaten mümkün değil. Ben de uğraşmıyorum. Beni yönetmeye çalışanlardan uzak duruyorum. Seni seviyorum, seni destekliyorum, sana yardım etmek için elimden ne gelir gibi sözler söylemeyen kişilerden de uzak duruyorum. Kimsenin kuklası değilim, oyuncağı hiç değilim. Kimse benden üstün değil. Ben de kimseden üstün olduğumu iddia etmiyorum. Kendi değeriminin farkında olup Allah'ın verdiği aklı ve bedeni en iyi şekilde korumaya çalışıyorum. Herkesi kontrol edemem. Konuşmasına engel olamam. Ben kendimden sorumluyum. Konuşan dilediğince konuşabilir. Bilgisine, görgüsüne, iyi niyetine inandığım insanlarla birlikte olmaya çalışıyorum. Danışmam gereken bir konu varsa bunlara danışıyorum ve bunun dışındakilerine de kulağımı kapatıyorum. Bilgisi olmadan fikir sahibi olanlara da katlanamıyorum artık. Herkes değerli, herkesin farklı yeteneği var. Ben de olduğu gibi kabul etmeye çalışıyorum. Her gün yeni bir şey öğrenerek yoluma devam ediyorum. Mutlu ve esen kalın.